Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu Korecede renkler. Korece'de renk kelimesinin karşılığı olarak sek kelimesi kullanılıyor. Sek, renk demek. Ve sıklıkla aslında bu kelime kullanılıyor. Renk kelimesinin yerine iki farklı seçeneğimiz daha var. Sekkal de diyebilirsiniz, kollo da diyebilirsiniz. Sekkal Korece, kollo İngilizceden geçmiş, color'dan geliyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz ama en çok kullanılan hali sek kelimesi. Sek de renk anlamına geliyor. Şimdi önce renkleri tanıyacağız, renkleri göreceğiz. Renkleri öğrenirken bazı renklerin alt kısımlarında kök hallerini göreceksiniz. Bunları da not edin bir kenara. Bunlar işimize yarayacak. Dersin ilerleyen saatlerinde neden önemli olduğunu açıklayacağız. Şimdi önce yavaş yavaş renkleri öğrenelim. Öğrenirken mesela her rengi ben söylediğimde durdurun, bir kenara not alın tabii ki. Bu notlarınızdan yola çıkarak ilerleyen dakikalarda etkinlikleri yaparız. İlk rengimiz kırmızı arkadaşlar. Balgansek. Balgansek kırmızı demek. Alt köşede balgatta kelimesini görüyorsunuz. Bu da kırmızı olmak. Hani onun sıfat hali, fiil hali gibi düşünebilirsiniz. Kırmızı renginin, balgansek renginin kök hali balgatta. Sarı noransek, noratta kök hali. Paransek mavi demek, paratta kök hali, mavi olmak gibi. Borasek mor. 주황색 turuncu. 갈색 kahverengi. 회색 gri. 금색 altın rengi. 은색 gümüş rengi. Gamansek ve komınsek siyah demek arkadaşlar. Gamansek kelimesinin kökü gamatta, komınsek kelimesinin kökü komda. Neden iki tane kelime var siyah için diyecek olursanız bizim dilimizde de aynı arkadaşlar. Siyah ve kara aynı rengi temsil ediyor. İşte al ve kırmızı aynı rengi, ak ve beyaz aynı rengi temsil ediyor. Korelilerde de siyah için iki farklı kelime tercih edilmiş. İkisi de siyah demek yani. Beyaz için de aynı durum söz konusu. Ak ve beyaz gibi düşünebilirsiniz. Hinsek ve hayansek ikisi de beyaz anlamına geliyor. Hitta ve hayatta bu kelimelerin kökleri oluyor. Yeşil kelimesi için de iki farklı kelime kullanmışlar. Bir tanesi çoroksek, diğeri de noksek. İkisi de yeşil demek. Pembe rengi için de iki farklı kelime var. Punonsek ve pinkasek. Pinkasek pinkten, hani pembeden geliyor. Daha güncel bir kelime gibi düşünebilirsiniz. Öz Korece kullanacağım diyorsanız punonsek kelimesini kullanabilirsiniz.
Şimdi renkler ve isimleri birleştireceğiz. Yani kırmızı şapka gibi. Nasıl söyleyeceğiz Korece'de bunu öğreneceğiz. Kırmızı şapka, biz nasıl Türkçe'de kırmızı ve şapka kelimelerini bir araya getiriyorsak Korece'de de aynı şekilde. Unutmayın, aynı dil ailesindeniz arkadaşlar. Cümle yapılarımız çok benziyor. Kırmızı kelimesi neydi? Dersin ilk başında gördük. 빨간색. 빨간색 şapkada moca demek. 빨간색 모자 dediğimizde kırmızı şapka demiş oluyoruz. 빨간색 모자. Ama fark ettiyseniz eğer, bakın yukarıda Türkçe'de kırmızı dedik ama aşağıda söylerken 빨간색 dedik ve sek kelimesinin dersin başında renk demek olduğunu öğrenmiştik. Aslında Korece'ye çevirdiğimizde, yani Korece olan kısmında 빨간색 모자 dediğimizde kırmızı renkli şapka demiş oluyoruz. 빨간색 모자. 빨간 kırmızı, sek renk, moca şapka demek. Kırmızı renkli şapka demiş oluyoruz. Tamamen kırmızı şapka demek istiyorsak 빨간 모자 dememiz gerekiyor. Kırmızı renkli şapka dersek 빨간색 모자, kırmızı şapka diyeceksek 빨간 모자 oluyor sek kelimesini attığımızda. Ama her zaman sek kelimesini atabiliyor muyuz? Biraz sonra öğreneceğiz. Bir örnek daha yapalım. Sarı renkli sandalye 노란색 의자. 노란색 의자. Sarı sandalye demek isteseydik 노란 의자 diyecektik değil mi? 노란 의자. Sarı sandalye gibi. Yeşil kitap derken nokçek dememiz uygun olur mu sizce? Şimdi renkleri görürken bazı renklerin altında kök hallerini görmüştük. İşte o kök hallerini gördüğümüz kelimelerden sek kelimesini atarak kullanabiliyoruz. 빨간 모자 gibi, 노란 의자 gibi. Bu kelimelerin altında zaten kök halleri vardı. Yani da eki olan halleri vardı. Kök hali olan kelimelerden sek kelimesini atabilirsiniz. Yani onu o şekilde kullanabilirsiniz. Eğer videoyu geri sarıp bakarsanız yeşil renginin altında kök halini görmeyeceksiniz. Kök hali olmayan, yani bu video içerisinde kök halini görmediğiniz renklerden sek kelimesini atamazsınız. Anlam karmaşası olur. Yani burada nokçek diyemeyiz, noksek çek dememiz gerekiyor. Neden böyle oldu, neden böyle kullanmamız gerekiyor diye soracak olursanız bunun en iyi örneği altın renkli yüzük arkadaşlar. Altın renkli yüzük derken eğer kımsek panci demezsek, onun yerine kım panci dersek kım altın demektir arkadaşlar. Kım panci dediğimizde bu altın renkli yüzük değil altın yüzük demiş oluyoruz. Kım panci altın yüzük. Ama kımsek panci dediğimizde orada sek kelimesi geliyor ve bu yüzüğün renginden bahsettiğim ortaya çıkıyor. Kımsek panci bu yüzüğün rengi altın sarısı gibi düşünebilirsiniz. Eğer kımpanci deseydim altın yüzük olacaktı. Kımsek panci dediğimde altın renkli yüzük olmuş oluyor. O yüzden bu videoda kök hallerini görmediğiniz renklerden sek kelimesini atmayın arkadaşlar.
Anlam karmaşası olabilir. Benim kafam çok karıştı, bir de onları mı ezberleyeceğim, kök hallerini de bilmek zorunda mıyım diyorsanız eğer sek kelimesini hiçbir zaman atmayın arkadaşlar. Siz kullanırken her zaman sek kelimesini kullanırsanız bir karışıklık çıkmaz. Ama hani yarın öbür gün karşınızdaki kişi size kök hallerini kullanır, mesela balgansek moca yerine balgan moca dediğinde hani onu bilin diye söylüyorum. Bu şekilde kullanımlar da var, yani sürekli sekli değil de bazen hani sek kelimesinin atıldığı zamanlarda olabiliyor. Şimdi gelin renkleri cümle içerisinde kullanmayı öğrenelim. Örnek iki tane cümle görüyoruz. Şimdi ilk cümlede arkadaşlar 이것은 파란색 목걸이입니다. 이것은 파란색 목걸이입니다. 이것'unu artık adımız gibi biliyoruz zaten. Bu şey demek değil mi? İlk derslerde öğrenmiştik. 파란색 mavi demek. 목걸이 kolye demek. 입니다 dırdir demekti. Yani bu cümleyi çevirdiğimizde bu şey mavi kolyedir demiş oluyoruz. Alt taraftakinin üsttekinden farkı ne? 이 목걸이는 파란색입니다. 이 ne demekti? Bu ne, bu demekti. 목걸이 kolye. ının ekimiz, özne ekimiz. 파란색 tekrardan mavi, 입니다 dır, dir. Böylece alttaki cümlede ne demiş oluyoruz? Bu kolye mavidir. Üstteki cümlede bu şey mavi kolyedir. Alttaki cümlede bu kolye mavidir demiş oluyoruz. Yani iki farklı şekilde kullanabiliriz. Ben tabii ki en resmi hallerini gösteriyorum ama siz samimi şekline de getirebilirsiniz. Yani 이것은 파란색 목걸이에요 ya da işte 이 목걸이는 파란색이에요 şeklinde çevirebilirsiniz samimi formlarına. Hemen şimdi aynı cümle yapısına farklı bir renkli örnek verelim. 이것은 bu şey, 초록색. Bakın az önce noksek'i görmüştük. O da yeşil demekti. Şimdi de 초록색'i kullandık. 초록색 de yine yeşil demek. 이것은 bu şey demekti. 나무 ağaç demek. 입니다 dırdir. Bu şey yeşil ağaçtır. Alttaki cümleye geldiğimizde 이 나무가. 이 bu demek. 나무 ağaç demek. 이가 özne eki. 초록색 yeşil, 입니다 dırdir. Bu ağaç yeşildir, yeşil renklidir şeklinde kurmuş oluyoruz cümleleri. Biz çevirirken tabii ki 초록색 kullandığımız halde işte yeşildir diye Türkçe'ye çeviriyoruz. Biz öyle kullandığımız için çeviriyoruz. Aslında birebir çevirirsek bu şey yeşil renkli bir ağaçtır gibi çevirebiliriz bunu. Ya da işte bu ağaç yeşil renklidir şeklinde çevirmemiz çok daha doğru olur.
Şimdi gelelim bir nesnenin rengini sormaya. Biz Türkçe'de bir şeyin rengini merak ettiğimizde ne renktir ya da hangi renktir şeklinde soruyoruz. Yani ne renk, hangi renk şeklinde soruyoruz. Korece'de de bu böyle. Cümle yapılarımızda çok fazla benzediği için ekranda gördüğünüz kelimelerin Korecelerini yerine yerleştirdiğinizde aslında kalıbı buluyorsunuz. Ne, musun demek, renk, sek demek bu derste öğrendik. Dırdir hani mıdır midir şeklinde soracağımız için imnikka dediğimizde yani musun segimnikka. Hangi otton demek, segimnikka, otton segimnikka hangi renktir diye şöyle düzgün bir şekilde görelim. Musun segimnikka ne renk, otton segimnikka hangi renk diye sormuş oluyoruz. Bu tabii ki resmi versiyonu. Siz musun segiyeyo ya da otton segiyeyo şeklinde bunu samimi versiyonuna, samimi şekline çevirebilirsiniz. Musun segiyeyo, otton segiyeyo. Sadece hani bitirme ekini resmiden yarı resmiye düşürdüğünüzde daha samimi bir kullanım elde etmiş oluyorsunuz. Musun ve otton ne, hangi? Dersin başında hatırlarsanız sek kelimesinin yerine iki kelime daha öğrenmiştik. Biri kollo, color'dan geliyordu. Diğeri de sekkal. Sekkal de yine renk demekti. Kollo da renk demekti. Musun segiyeyo ya da otton segiyeyo gibi soru kalıplarının bu kelimeler kullanılarak da oluşturabileceğini hatırlatmak için yazıyorum bunları. Yani musun kolloyeyo şeklinde sorabilirler. Yani hangi renktir diye sorabilirler ya da musun sekkalyeyo, otton kolloyeyo, otton sekkalyeyo şeklinde sorulabilir. Siz de sorabilirsiniz. Onlar da sorabilir arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Not alın onları da. Şimdi diyelim ki ayakkabı ne renk? Ayakkabı şinbal arkadaşlar. N'yi vurgulayarak söyleyin yoksa argo bir kelimeye dönüşüyor. Şinbal. Ayakkabı ne renktir diye sormak istediğimizde şinbari musun segimnika. Şinbari musun segimnika. Hangi renktir diye sormak istediğimizde şinbari otton segimnika diye sorabiliriz. Hani ayakkabı gördünüz işte o ayakkabı hangi renk diye sormak istiyorsanız işte bu kalıpları kullanabiliyorsunuz. Gelelim açık ve koyu demeye. Yani açık mavi, koyu mavi, açık yeşil, koyu yeşil gibi kullanıyoruz ya biz. Korece'de de var bu. Açık demek için yonhan, koyu demek için çinhan kullanıyoruz. Renkten önce yonhan getirirseniz o rengin açığını söylemiş oluyorsunuz. Çinhan getirirseniz de koyu. Yani açık mavi demek için yonhan paransek, koyu mavi demek için çinhan paransek şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yonhan paransek, açık mavi, çinhan paransek, koyu mavi şeklinde söyleniyor. Yonhan ve çinhan kelimesinden sonra rengi getirdiğinizde o rengin açığı ya da koyusunu söylemiş oluyorsunuz.
Şimdi örnekte görelim bunu. 이 티셔츠는 연한 초록색입니다. 이 티셔츠는 연한 초록색입니다. Bu tişört açık yeşildir demiş oluyoruz. Açık yeşil renklidir demiş oluyoruz. 그 티셔츠는 진한 초록색입니다. O tişört koyu yeşil renklidir diye söylemiş oluyoruz. Açık yeşil, koyu yeşil, açık mavi, koyu mavi, 연한 파란색, 진한 파란색, 연한 초록색, 진한 초록색 şeklinde açık yeşil, koyu yeşil gibi açık koyuyu da öğrenmiş olduk. Şimdi gelin birkaç tane örnek yapalım ve dersi bitirelim. Bubble tea görüyoruz arkadaşlar. Bubble tea'yi zaten bir önceki derslerimizde nasıl söylendiğini biliyorduk. Şimdi kuracağımız cümle şu olsun. Bu bubble tea mor renklidir. Durdurun videoyu ve bunu yazmaya çalışın. Önceki derslerimizde görmediğimiz hiçbir kelime söylemedim. O yüzden rahatlıkla bunu çevirebilirsiniz. Bu bubble tea mor renklidir. Çevirdiyseniz o zaman geçelim cevaba. 이 버블티는 보라색입니다. Bu bubble tea mor renklidir şeklinde söylemiş olduk. Hemen yeni bir örneğe bakalım. Şimdi bu örnekte de benim evim kırmızı renklidir diyeceğiz. Benim demek için ne diyebilirsiniz arkadaşlar. Ne benim demek oluyor. Cevabımız 내 집은 빨간색입니다. Ne benim, 집, ev, ının hani özne eki. 빨간색 kırmızı, 입니다dır. Benim evim kırmızı renklidir şeklinde cümleyi kurmuş olduk. Bu saat gümüş renklidir diyeceğiz şimdi arkadaşlar. Saat kelimesini de öğrenmiştik. Diğer derslerimizde ya derste ya da etkinliklerde eklediğimi hatırlıyorum saat kelimesini. Bu saat gümüş renklidir. Cevabımız 이 시계는 은색입니다. 이 시계는 은색입니다. 시계 saat demek, 은색 gümüş renkli demek, 입니다 da dırdır demek. Bu saat gümüş renklidir. Aynı altın renkli yüzükte olduğu gibi arkadaşlar 은색 시계 dediğimizde gümüş renkli saat demiş oluyoruz. 은 시계 dediğimizde gümüş saat demiş oluyoruz. Tek kelimesini atmamız ya da kullanmamız anlam açısından bu şekilde karmaşıklıklara neden olabilir. Renginden bahsedeceksek 색 kullanıyoruz. Yani maddesinden, yapıldığı maddeden bahsedeceksek 색 kelimesini kullanmıyoruz. 은 시계 dediğimizde gümüş saat, 은색 시계 dediğimizde gümüş renkli saat demiş oluyoruz. Böylece Korece'de renkler konusunda bitirmiş olduk arkadaşlar. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim testi çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol tekrar edebilirsiniz o testle. O zaman şimdilik dersimizin burada sonuna gelmiş oluyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.